Yani anne.
Çüş yani valide hanım. Gerçekten çüş. Nasıl gülebiliyorsunuz hayret.
Höst yani.
Pes yani.
Küs yani.
Ay amma abarttınız be. Şaka yaptım işte.
Böyle şaka mı olur kardeşim ya? Böyle şaka mı olur ya?
Olur. Nasıl oynuyordun dışarıda? Şak şak şak.
Ya ben ortam bozulmasın diye oynadım yani. Korkumdan falan filan değil yani.
Tabii, tabii anlaşılıyordu zaten.
Ahirette de zebaniler sana böyle göbek attıracak biliyorsun değil mi?
İnşallah.
Neyse ben kalkıyorum. Kahveye gideceğim arkadaşlarımla Rus ruleti oynayacağım Mehmetciğim. Ben sana bir şaka yapacağım, aklını kaybedeceğim. Ben bunun intikamını alırım, merak etme. Gül sen, gül, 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 gül. Kim bu?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Beni hatırladın mı?
Sayko.
Rahatsız etmiyorum inşallah.
Yok.
Lan ne oluyor bu evde ya? Hep bir action, hep bir action. Doğan. Aa, niye buradasın? Girsene içeri.
Bebeğim, gireyim girmesine de sizinkileri korkuttum galiba biraz.
Aman bırak, onlar korkmaya yer arıyor. Doğuştan korkak bunlar. Bunlara höt desen. Ha bak tanıştırayım. Annem, anne. Gel canım gel. Şuna basma, dikkat geç. Basma basma yazık. Anne. Yeni boyfriendim Doğan. Sayko Doğan. O da benim annem. Hadi tanışın. Hadi.
Anneciğim, öpeyim elinizi.
Ah! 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 Aslan! Aslan uyan!
Ki bizde kalsaydın. Sabah Boğaz'a gidip bir kahvaltıcı falan soyardık.
Ya çok güzel olurdu ama gitmem lazım aşkım ya. Yolum çok uzun.
Hmm. Ee, bu araba senin mi?
Ha yok. Sabah buraya gelirken çalmıştım. Ha bak sahibi hala içeride duruyor.
Hayret. Öldürmemişsin adamı. Birlikte öldürelim mi lan?
Yok. Ben o tarz işleri bıraktım artık.
Ee, hayırdır? Ne zamandan beri?
Seni tanıdıktan sonra aşkım beni öyle etkiledin ki bundan sonra insan olmaya karar verdim.
Ee, Hadi ya.
Evet. Gidip cezamı paşa paşa yatacağım. Çıkışta da gelip seni bulacağım.
E sonra ne yapacağız?
Ne bileyim hani evleniriz. Hani çoluk çocuk yaparız falan.
Hmm, sıkıntıdan patlayalım diyorsun yani. Yok yavrum yok. O işler bana ters. Nerede heyecan, orada jülide. Heyecan yoksa beni de unut. Kapış?
Nasıl yani yok unut?
Oğlum bunu anlamayacak ne var? I am nobody yani. Heyecan yok, jülide de yok. Hadi ben seni tutmayayım, bir an önce naşla. Hadi canım hadi, hadi. Buyurun, buyurun. Aracınızı alalım size. Tipe bak ya. Sanki ben bunun kara kaşına, kara, kara gözüne sinirden konuşamıyorum. Allah Allah. Senin gibi o kadar çok ki sokakta. Ne yapayım ben böyle adamı? Düz adam. Hadi yavrum. Ya bin git. Hala bakıyor. Hadi. Kalıbına senin. Hı.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.